Selam kızlar, selamünaleyküm erkekler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Ask F M hesabıma bakacağız. Ve Ergen Zeynep'in atarlı giderli cevaplarına bakacağız. Ask F M ne? Arkadaşlar zamanında anonim olarak soru sorma platformu vardı. Ve bize buradan soru soruyorlardı, biz de cevap veriyorduk.
Sen benim sinirli halimi görmedin herhalde. Gösteriverem ben sana sinirli yerimi. İsmini söyle bana, ismini. Oğlum bak polise şikayet edeceğim seni. Heh, görürsün sen.
O zaman videoyu beğendiyseniz videoya başlayalım. Bu beni daha çok korkutuyor ve muhtemelen bu video ile benim bütün ilişki hayatımı falan öğreneceksiniz. Kapak fotoğrafımda tanımadığım bir erkek var. sekiz yüz yirmi iki tane beğenim var. Wow, iyiymiş. Klasik yay burcu. Hayatı tiye alan Kocaeli'den bir adet Zeynep. Gülücük. beş dakika içinde dokuz kere mutlu, yedi kere mutsuz, beş kere neşeli, altı kere agresif olabiliyorum. Bu arada hala öyleyim. <laughs> Yanıtlara bakalım. Şimdi yine en aşağıya iniyoruz. <laughs> Şarkı yirmi altı saniye. A S D F G E G H A D D C. Bizim zamanımızda random böyle atılıyordu. A S D F G diye. Şimdi biraz daha değişti. Daha modernleşti. Ahmetcan'a dedin mi benimle konuşmasına izin vermeyecektin? <laughs> Ne? Bir dakika. <laughs> Ne oluyor? Madilik var. Dedim şöyle dedi. Bana ne kızdan? Konuşmuşluğum yok. Yapıştı gitmiyor. <gasps> Zeynep çok ayıp. Çiğ köfte var, yem mi kız? Yerim emme yerim. İşte Zeynep'in çiğ köfteyle tanıştığı zamanlar. Ben bu senelerde çiğ köfteyle tanışmıştım ve sabah, öğlen, akşam çiğ köfte yiyordum. Staja giderken kahvaltıda bile çiğ köfte yemişliğim var. <laughs> Galiba çiğ köfteyle aramda özel bir bağ var. Seyam, Seyam. Yunus Emre kimmiş kız? Flörtün falan mı? Hakan seviyor. Bir dakika ya, bu ne alaka şimdi? <laughs> Oradan bakınca Hakan gibi mi duruyorum? Bunu iki bin on üçte sormuşlar ve yıllar sonra neyse. Konuşmama hakkımı kullanıyorum. Facebook'ta mesaj atın konuşalım diye bir durum paylaşıyorsun. <laughs> Hayır hayır öyle bir şey paylaşmıyorum. <laughs> Paylaşmıyorum arkadaşlar. Mesaj atıyoruz, niye görüldü yapıp bırakıyorsun? Hayır hayır öyle bir şey yapmıyorum. Niye cevap veriyorsun? Popi misin, egoist misin? Hayır hayır hiçbiri değil. <laughs> Mesaj atın konuşalım diye durum paylaşmışım. Cevabım da şu: mesajlaşmayı sevmiyorum, üşeniyorum. <laughs> Ghosting bulunmadan önce kızlar. Meyveleri mi yoksa sebzeleri mi tercih edersin? Yemek olsun yeter pampa. <laughs> Pampa lafı da o dönem çok meşhurdu arkadaşlar. Sürekli pampa falan diyorduk. Tatlılığına ölem. Gülücük. Ay bir cevap versene kızım ya. Ne olmuş? Ay bu Adam bir kurtulamadım. Defol git hayatımdan artık ya. Sevdiğim biri ya da çıktığım biri var mı? Sevdiğim var. Böyle de bakın anonim hesapta bile açıkça dürüst ve mert bir şekilde sevdiğim var yazmışım. Acaba kimi seviyordum? O ayrı bir soru. Utangaç mısın? Evet. Arkadaşlar bu arada ben gerçekten utangaç bir insanım. Hala utangacım. Vloglarımda görüyorsunuzdur. Dışarıda video çekerken bir an böyle çok utanıyorum. Ruh nasıl delinir? Anlatsana biraz. Üç kere cama tıklatarak. Bunun olayı da şu arkadaşlar. <laughs> Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Biz Kur'an kursuna gitmiştik. Ramazan dönemiydi. Sahuru bekleyecektik. Uyumamıştık. Bizim yatakhanede bir kız vardı. Arkadaşlar kız yataktan kalktı. Camdan sarktı. Camı üç kere vurdu. Dedi ki ruhum delindi, ruhum delindi, ruhum delindi. Biz var ya aklımızı atlattık. Yani böyle mistik bir olay yaşamıştım. Arkadaşım onu söylüyor muhtemelen. Ne hemşiresisin? Aha geliyor bomba sorular. Normal hemşire olacağım işte. Ya çocuk hemşiresi ya da baş hemşire. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Evet, normal hemşire oldum. Onkoloji hemşireliği yaptım yıllarca. Çocuk hemşireliği de yaptım ama baş hemşire... Yok, Florence Nightingale olacaksın. Beyza Nur Yengöz. Güvenebileceğim kardeşlerimden. Kardeşim ya sen kimsin? Bu ne mahalle abisi havaları? Merve Bolt. <laughs> Hadi eyvallah. Hı, Zeyn Müslüman. Bunlar muhtemelen benim sanaldan One Directioner arkadaşlarım. One Directioner. N B R. İyi. Ne kadar kötü bir mizah anlayışım varmış ya. Gene yaz gelse. Hülo, Pandora'ya gideceğiz. Ya orada gene her zamanki mekana. sekiz havalı gülen yüz. O zamanlar tabii emoji yok. Kendi kendimize emoji üretiyoruz. Ayşe, Fatma Hayriye. Allah'ım ya. Arkadaşlar çok özür dilerim bu kadar iğrenç şakalar yaptığım için ama işte ergenlik. Lütfen siz böyle hesaplarınız varsa yok edin onları. Konuştuğun kişilerde soru işareti. Tek kişiyle konuşmuyorum. Hala aynı olması. Sine. Kardeştir, candır ama onunla da konuşamıyoruz oğlum ya. Ya sen nasıl bu kadar ya erkek gibi konuşmuşum ya. Biraz biraz cilve cilve. Konuştuğum vardır illaki. Var işte birkaç kişi. <laughs> Kızım var mı yok mu? Az önce konuşmuyorum demişsin. WhatsApp'ta ses kaydı atıyor mu hiç? He. Kime? Anana. Umutcan. Konuşurken rahat olduğum tek erkek denilebilir.
A few moments later.
Moralimi yerine getiren antidepresan mıdır nedir onun gibi bir şey.
One eternity later.
Ha bir de bana çiğ köfte alacak kadar cesaretli. Bana. Bütün Türkiye halkından özür diliyorum. Sen pik mi miydin kızım? Bu nasıl bir dil? Allah'tan şu an Umutcan canım kardeşim. Gerçekten ona asla gözle bakmadım. Canım arkadaşımdır yani, evli çocuğu falan var şu an. Beni uzun anlatsana aşkım. Çizgi Büşra. Ben öyle uzun uzun anlatamam lan. Kardeşsin, iyi ki varsın. Ulan az önce Umutcan'a bir paragraf yazı yazmışsın. <laughs> <laughs> Allah yazdıramamış bak görüyor musun? <laughs> En güncel kapak sözler için Zeynep kanalına abone olmayı unutmayın. Sana ne? Saman ye. Ben tokum sen ye. Slay. Bu ne anasını s- Ne diyorsun liseli?
Ben müdür müyüm? yediye geçtim, on üç yaşındayım, tamam mı?
Yazı yazmayı bilmiyor. Ha klavyeyi... Ha biri bana küfür etmiş. Herkes şimdi onu linçliyor. Ceren Öztürk. Baya yakındık ama son zamanlarda pek konuşamıyoruz. Ama seviyorum. İyi kız. Acaba Ceren Öztürk kimdi? Saygılar. <laughs> Kendini soranın... Lan uzatma annenim uzat.
İsmini söyle bana, ismini.
Racon kesiyor. Hacı how are you? Aa, aa, aa. Ay ben hatırlıyorum. Öyle bir şarkı vardı. Şimdiye kadar okuduğun en iyi kitap hangisi? Ay ne dedim acaba? Ben okuduğum kitaplar arasında ayrım yapamam ama en iyisi Bukre'ydi. Şimdi size Bukre kitabını anlatıyorum. Bukre kitabı Kahraman Tazeoğlu'nun çıkardığı bir kitap ve size Bukre şeyinden bir parça açacağım ve benim en sevdiğim kitap Bukre'ymiş.
Herkesin dünyası kendi gördüğü kadardır sevgilim. Sen önüne bakarken ben uzakları ezberledim.
Ben neden bu kadar atarlı bir ağır ergenlik geçirdim? Neden? Stresli olduğun zamanlarda kendini rahatlatmak için ne yaparsın? Bu nasıl soru lan? Yemek yerim, müzik dinlerim ya da dostlarımı ararım. Aferin Zeynep, güzel cevap vermişsin. Kendine mutlu bir insan der misin? Kedine mutlu bir insan. Hangi ürün ya da hizmeti anlamsız derecede pahalı buluyorsun? Bunu kim sormuş bana? Yani bu kadar profesyonel bir soruyu kim, bot falan sordu herhalde. Bim yazmışım. Bim. Wow. Eğer üç dili kusursuz bir şekilde konuşabilseydim bunlar hangileri olurdu? İspanyolca. İspanyolcayı nereden biliyorsun sen o yaşta? Arapça, Arapça ve Latince. <gasps> Çok farklı iki insan. Bu ben değilim. Bu, bu ben olamam. Paranı neye harcarsın? Yemek ya da dostlarım. Doğru bu arada. Hala paramı yemeğe ya da dostlarıma harcıyorum. Dinlediğin en son şarkı hangisi? One Direction, L V V Y. Neymiş bakalım? Ne kadar eğlenceli müzikler dinliyormuşum. Şimdi Semicenk falan dinliyorum. Her zaman dinlediğim favori şarkın hangisi? Sehabe Sen. Maşallah dediğim kırk gün yaşamıyor yani. Şarkı bu.
Bana verdiğim değer söyle kaç kuruştur?
Bu ne biçim bir yangın, bir tek ben tutuştum.
Arkadaşlar bu arada yeni kamera aldığım için ayarlayamıyorum. Arada açı kayıyor, hepinizden özür dilerim. Ülkedeki en güzel kişi kimdir? Annem. E, herhalde. Hala öyle. Bana bir bardak sen gerekiyor başucumda. Kafayı bulmam lazım yani. Kafa gitti, beynimi arıyorum saatlerdir. Iı. Tuğba Atay, kardeşlerin hası, Demet hastası Tuğba. <laughs> Tuğba Demet Özdemir hayranıydı. Tuğba ile biz bir gün okula diye çıkıyoruz ve okuldan kaçıp Demet Özdemir'in setine gidiyoruz. altı yedi saat kapıda bekliyoruz. Sonunda bizi içeri alıyorlar. Ben Demet Özdemir'e sarılınca ağlıyorum. Böyle bir anı. Seda Güneş'le küsmüşsünüz. Bilen biliyor. Küsüz. <laughs> Basın açıklaması yapıyor. Liseli. Evet Puhanım yavrum. Evet benim yavrum yazmaya çalışmışım ama ergen dili ve edebiyatıyla ve iki bin on üç ergenliği. Ya bir şey söyleyeyim mi? Şu an kimsenin şu nesildeki çocuklara ergen demeye hakkı yok. Çünkü bizim nesil çok ağır ergenlik yaşadı. Benimle çıkar mısın? Siye.
Siktir git ya salak şey. Sen kimsin?
Canım öyle demeseydim bak yani belki. Neysin sen, peri falan mı? He. Benim peki odunluk ya, biraz insanlara iyi davranır mısın? Ne bu hayattan nefret? Eğer biriyle akşam yemeğine çıkacak olsaydın kimi seçerdin? Sude Nur, çünkü onun yemeklerini de ben yerdim. <laughs> Komikti. Çok tatlısın. Keşke ölsen. Ok. O zaman Slay yoktu, ok vardı. Ok. Hayırdır? Merhaba, seni seviyorum. Çok tatlısın. Bye bye. Zeynep böyle yaparsan hiç arkadaşın olmaz. Neden insanlara böyle davranıyorsun? Merhaba, merhaba. Aferin, birine düzgün cevap vermişsin kızım. Çok güzelsin. Teşekkürler. Bye bye. Galiba bu zamanlar sosyal becerilerim çok düşük ve hayattan nefret ediyorum. Yalovalı mısın? Yalova'ya gelirken durum paylaş, buluşalım. Evet, kimsin? <laughs> Nokta S. Bir kız bu kadar mı güzel olur lafına tepki olarak gelmişsin. Ay teşekkür ederim. Aha, aha teşekkürler, abartacak bir şey yok ki yani. Bak ay kurban olurum. Aferin kız, böyle ol. Biraz daha sosyal zekam gelişmiş. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Sence nasıl? Oo, erkek yollamışlar, nasıl diye sormuşlar. İyi demişim, beğenmişim çocuğu. Yağmur Dilara kim? Ak. Kardeşten öte ak. Hala görüştüğüm arkadaşım bu arada. Bu insanlar arasında üç kişiyle falan görüşüyorum hala. <laughs> Bir de çok nutuk çekiyor. Yok Illuminati, yok o bok. <laughs> Arkadaşlar bizim zamanımızda Illuminati çok vardı. Yani işte Illuminati ifşa, Atiye ifşa falan diye. Muhtemelen ondan bahsediyor. Demişim ki ben de rahatsız oluyorsan dinleme. Ben memnunum kardeşimden. Slay. Zuhal kimi seviyor? Yusuf'u mu? Yusuf kimi seviyor? Beni mi? Evet beni. Yusuf'u da görseniz <laughs> bağırırsınız yani. Hiç Zuhal de çok güzel bir kızdı. Ümit ya da Hakan'ı mı seviyor? Ay yeter! Ya da Esin. Pampiş yardım et. Pampiş mi?
Peki Dankek. Sen eskiden daha güzeldin, ne oldu sana? Derken
Oğlum bak polise şikayet edeceğim seni. Benim de eniştem polis.
bir insana bu denir mi ya? Kalbin mi yok? Ne olmuş demişim ben de. Kız bak zaten atarlı bir ergen üstüne saldırır. Kardeşinin sorunu ne? Senin sorunun ne? Yine bu soru, yine bana bu soru soruluyor. Benim hayatım herhalde bu soruyu cevaplamakla geçecek. Mal, liseye daha başlayacağız. Okuyormuş gibi sağlık bölümü okuyorum yazmış. <laughs> Melih Küskü. Artık bana insan sormayın. Neyim ben abi? Nüfus müdürlüğü gibi önüne geçen Eda Hakan, Melih Küskü, Beyza Nur Şahin. Ay yeter. İsim sormayın. Nüfus müdürlüğü müyüm ben kardeşim? Kanka kusura bakma, Face'ten yazamıyorum. Karaoke yapıyorum ondan yani. Slay! Karaoke de yapıyor. O zamanlar karaoke parti diye bir şey vardı. O uygulamaya girip karaoke yapıyordun. Çok eğlenceliydi. Yaptığın en tehlikeli şey neydi? Acaba neymiş? Hazır mısınız arkadaşlar? Aldığım püskeviti buradan açınız yazan yerden değil de tam tersi yerden açmak. O dönem benimle arkadaş olan herkese çok teşekkür ediyorum. O dönem beni yanında tutan, bana iyi davranan, beni besleyen aileme teşekkür ediyorum. Bu ne? En uzun ilişkin ne kadar sürdü? sekiz ay. Lan sen zaten sekiz aylıksın. Nasıl sekiz ay ilişkin sürmüş olabilir? Şu an hangi şarkıyı dinliyorsun? Ne dinliyormuşuz? Tabii ki dinozor devri olduğu için çıkmıyor şarkılarda. En fazla kaç dakika ciddi oldun? Ben ve ciddi olmak. E, B, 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 B. Oha. Beni de anlat. Uzun istiyorum. Sude ile nasıl tanışmışız? Şimdi Sude Nur'la biz beş yıldır arkadaşız ama iki yıl kavgalıydık.
A few moments later.
Fotoğraf çekilirdik, okuldan kaçardık. Bravo, aferin size.
One eternity later.
A T P öğrencisi. A T P ne Zeynep? A T T. Acil tıp proteini. Ben de onun hemşeriyim. İyi ki var ya, onu çok seviyorum. Sude iyi ki varsın. En son kimin evine gittin? Bu nasıl bir soru? Perihan'ın evine gitmişim. Hayvanlar ve insanlar arasındaki temel farklılık nedir? Zeka. Bunu bence yapay zeka sordu bu arada. Benim hiç bu soruyu soracak kadar akıllı bir arkadaşım yok gördüğünüz üzere. Şu an ne dinliyorsun? Taladro Kelebek.
Çünkü kan şarkım on beş ayda olay oldu. Babamın gitmesi mi? Harbiden oldu baya.
Bu arada şarkı güzelmiş. Şimdi biraz kekoca gelebilir ama güzel sözleri var. Okul deyince aklına gelen üç şey. Uykusuzluk, salak insanlar ve sınavlar. Wow, çok yaratıcı bir cevap. Ne tür erkeklerden hoşlanıyorsun? <laughs> Acaba ne tür erkeklerden hoşlanıyormuşum? Yavşak olmasın, benden başka kimseyle konuşmasın, ilgilensin yeter. Hala aynı. Başka hiçbir kriterim yok. Tip olarak sordum. Tipin ne önemi var? Yürek beğendikten sonra he? Aferin kız! Ök, Yağmur, Dilara bok gibi nasıl kardeş? Çok çirkin değil mi? O sevgilisi var mı? O mu çirkin? O hani Yağmur, Dilara Efe olan. Hani bizim Yağmur.
モカちゃんが教えてくれたいろんな見た目に。
Benim arkadaşlarımı savunma şeklim. Aşkım meleğim böceğim. Böcek mi?
Kimi ne kadar seviyorsun? Bir de bu aşk karşılıklı mı? Ayrıca anılarınız var mı? İstersen aşk hayatını anlatmayabilirsin. Ama anlatsan güzel olur hani. Özele gel canım. Niye özele gidiyorsun? Yazsaydın ya biz de okurduk. Kezban. <laughs> Ben de yazmışım ki ananı. Sevgilin var mı? Hayır, kullanmıyorum ben o maddeden. <laughs> Çünkü gözünü aç. Kat kat tatlı. Ya yine mi bu çocuk? Abi ay artık duymak istemiyorum ya. Gözünü aç. Kat kat tatlı sempatik yakışıklılar da var. En azından eski sevgililerin. Herkesin kendi hayatı, kendi seçimleri, kimse karışamaz. Keşke burada bu insanı dinleseydim. Evet, güzel demişsin. Herkesin kendi hayatı. Benim kankalarıma yaptığım manitayı savunuş şekli. Şarkı sormuşlar. Ben de bu şarkıyı atmışım. Sana ne demeliyim bilmiyorum. Güneşim desem güneş batıyor. Hayatım desem hayat kısa. Gülüm desem o da soluyor. Sana canım demeliyim. Çünkü bu can seninle yaşıyor. Benim verdiğim cevap ne peki? Üç nokta.
Kapandı bendeki aşk defterleri, alacak verecek.
Okumak için kitap önerir misin? Yok, ben izlemek için kitap öneririm. Ekonomik kriz yaşıyorum şu an. Bugün ne kadar harcadın ve ne aldın diye sorulmuş bana. Ben de demişim ki üç dört lira, üç dört lira harcamışım bir günde. Yemek, yemek, yemek. iki bin on üçte üç dört liraya yemek yemişim. Gittiğin yollar sana giren şey bana girmez tatlım. Slay. Hoşlandığın çocuk seni yemeğe davet ediyor. Sen de gidiyorsun. Tabii heyecanlısın böyle. O da sana diyor ki ben senin en yakın arkadaşını seviyorum. Aramızı yapsana. Ne dersin? Bunun aynısını bir arkadaşım yaşadı bu arada. Ne dermişim? Bip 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 dermişim. Ne güzel bak, sansürlemişim. Aferin. En sevdiğin kelimeler. En sevdiğin kelimeler. Kanka bunlar cümle yalnız. Cümle yazmışsın. Neyse, en sevdiğim cümleleri söylemişim. Çünkü hayat olduğu gibidir, olması gerektiği gibi değil. Evet, güzel. Başkasını sevemezsin çünkü bütün sevgini ona harcamışsındır. Hayır, yanlış. Dönerse değil, yerine başkasını koyamıyorsa senindir. Hayır, yanlış. Ağlama, şu an onun olmayan aklından bile geçmiyorsun. Evet, doğru. Şu anlık bunlar geldi aklıma. Bu. Seninle ilgili ileri geri konuşanlara ne diyorsun? Sokak köpekleri tanımadıklarını havlarlarmış. Period. O tokat neydik pampa ya? Üstünde gösterebilirim. Of. Um, şöyle.
Açıklıyorum. Benim bir tane sevgilim vardı. Az önce adı çok geçti, vermek istemiyorum. Benden ayrılmıştı ve bana kötü sözler söylemişti. Ben de onun yanına gidip demiştim ki hayatımda senin kadar şerefsizini görmedim deyip tokat atmıştım. Ve şu an yirmi beş yaşındayım. Hayatımda o çocuk kadar şerefsizini yemin ederim ki görmedim. Manifest mi yaptım, ne yaptım? Sonra biz o çocukla tekrar tekrar sevgili falan olduk. Boyun kaç? Lütfen bir daha büyük Y ve A yapma. <laughs> Benim takıntılar ama. Sen neler yapmışsın oğlum burada? Hani yazmışsın, X'de atmışsın. Bitmesin hikayemiz. Tamam anonimcim. Kim acaba? Bir dilek hakkın olsa ne dilerdin? Sonsuz dilek hakkı. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Yine size bütün kirli çamaşırlarımı döktüm. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve yorumlarda video fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Şu an ağır ergenlikteyseniz dönüp benim ergenliğime bakın ve içinizi rahatlatın. Hepinizi çok öptüm. Bay bay.